Arkadaş delirmeyeceğiz şimdi. Lan başladı ya.
Bakın arkadaşlar, biraz önce dairede ben size bir şey dedim. Hatırladın mı şimdi?
Şöyle ha sen sağ elini Hasan'a doğru, tamam öyle kalsın abi.
Bunda tam tekmil elbiseli şey olmasa aslında sana Saniye Hanım'a tutturacaktık da hadi bakalım bu defalık salınmayacağız. Daha Antalya'ya götürmeyeceğiz. Salmayacağız.
Enişte ha çok güzel.
Dinle, heyecandan dinleyemedin sen bizi. Ne dedik? üç Mart Dünya Yaban Hayatı Günü'nde salacağız.
Evet.
Ee, Orman ve Su İşleri Bakanlığımız ile Alanya Belediye Başkanlığımız tarafından e, yapılan protokol çerçevesinde yine Alanya Belediyesi'ne ait olan Demirtaş Hayvan Barınağı'nda bakanlığımıza iki ünite e, kanatlı ve memeli olmak üzere yaban hayvanı e, tedavi ve rehabilitasyon merkezi oluşturulmuştur. Bu kapsamda da yine Alanya ilçemizde yirmi dört Ocak tarihinde yaralı olarak tarafımıza e, bildirilen e, kartal ve ondan bir hafta önce e, yine yaralı olarak getirilen şahinin tedavileri bu barınağımızda tamamlanmış olup e, aslında doğaya salınma aşamasına gelmiştir. Tedavileri tamamlanmıştır. Ancak e, üç Mart Dünya Yaban Hayatı Günü olması nedeniyle iki gün sonra bu e, etkinliği gerçekleştirip ya ilçemizde ya da Antalya'da bakanlığımızın bölge müdürlüğü ile birlikte e, rehabilitasyon ve tedavi işlemleri tamamlanan hayvanlar doğaya salınacaktır.
yirmi dört Ocak'ta getirilen Milli Parklar ve Doğa Koruma Şefliğinden bize intikal eden iki tane, bir tane kartal, bir tane şahin getirilmiş olup bunların ateşli silahlarla şüphelendiğimiz yaralanmalar vardı. Bu yaralanmaların tedavi süreci devam sürecinden sonra tedavi ettik. Tedavinin arkasında rehabilitasyon sürecini de tamamlamış olmasına rağmen şu anda üç Mart Dünya Kana, Yaban Hayatı Kanatlılar Günü dolayısıyla iki gün sonra bunları doğayla kavuşturacağız. Göreceğiniz gibi burada da göreceğiniz gibi kanat altlarında vardı. Bu kanat altlarındaki olan bu yaraların tedavi süresi bir hafta on gün gibi bir süre aldı. Ancak bu yaralanmadan dolayı oluşan süre hayvanlardaki şey etkilen, etkilenmiş olup bunların rehabilitasyon süresi uzun sürmüştür. Rehabilitasyon süresi de tamamlandığı için şu anda bu hayvanlar tekrar zaten hayvanların şu andaki o gördüğünüz gibi çevre bir doğa ortamıdır. Doğa ortamında Burada rehabilitasyonunu sağlamışız. Bu rehabilitasyonu sağlanan hayvanların da doğayla buluşması inşallah üç Mart Dünya Yaban Hayatı Yaban Kuşlarını Kavuşturma Günü olarak değerlendirip o gün istenen yerde şeylerde Milli Doğa Koruma ve Milli Parklar Mühendisliği'nin birlikte vereceğimiz karar neticesinde bunları doğaya salacağız.
Tutun sağdakini.
Korkma korkma hiçbir şey.